Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ve ayrıca umarım her şey yolunda gidiyordur. Şu anda uzun süredir planlamakta olduğum bir kış tatili vlogunun ilk saniyeleri ve ilk günündeyiz. Aşırı derecede heyecanlıyım. Bu arada 3 yaşından beri her kış kış tatiline gittim. Ancak geçen sene pandemi dolayısıyla gidemedim. Şimdi onu telafi etme vakti. Geçtiğimiz yıllarda Erciyes'te kaydım. Sonra Ilgaz'da kaydım ve ayrıca Kartalkaya'da kaydım. Kaldım da kaydım da fark etmez. Bir şey daha kaldı gitmediğimiz. Bir yer daha kaldı gitmediğimiz. Bence tahmin etmiş olabilirsiniz. Uludağ'a gideceğiz. Tekrar söylüyorum, aşırı derecede heyecanlıyım. Şu anda Uludağ'a gidebilmek için yapmamız gereken tek şey yatmak, uyumak, uyanmak. Uyandığımda kısa bir video çekmek sizin için. Arabaya binmek, yolculuğumuzu devam edip Uludağ'a varmak. O zaman sabah ve yolculukta görüşmek üzere. Görüşürüz. Ve işte sabah oldu. Günaydın. Ben yolculuğa çıkmaya hazırım. O zaman yolculukta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yolculuğumuza biraz ilerledik. Ve şimdi de bir dinlenme tesisine geldik. Hava çok iyi gözüküyor. Güneşli. Biraz bir şey atıştırıp yine yolculuğumuza devam edeceğiz. O zaman yolculukta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi Uludağ'a geldik. Otelimiz gayet güzel. Şimdi bir göz atalım. Otelin girişi böyle. Bu tarafta bir tane kayak pisti var. Bu tarafımızda da kayan birkaç kişi var. O zaman birazcık da otelin içine bakalım. Otele girdiğimizde böyle kitaplık tarzı bir şey var. Burada valizleri duruyor. Merdivenlerden şu anlık yukarı çıkıyoruz.
Merdivenlerden çıktığımızda yine başka insanların valizleri var. Böyle bir yer var. Burası muhtemelen kafe tarzı bir yer. Burada resepsiyon var. Burada bir tane şömine var. Burada bir tane oturma alanı var. Şurada tam içeri girmek istemiyorum çünkü çok kalabalık. Burada yemek yeme alanı var. Burada yine sanırım bir resepsiyon var. Bu tarafta yine odalara çıkan bir merdiven. Evet arkadaşlar, şu anda otelin ilk katına geldik. Güzel bir alanımız var. Kocaman bir şömine var ve etrafında puflar var. Ve gayet yumuşak halılara sahip. Şöyle bir döndüreyim. Gayet güzel. Bize bir hijyen seti vermişlerdi. Yanında bir sıcak havlu. Ve gördüğünüz gibi bir tane el dezenfektanı ve fıs fıs bir tane kolonya geldi. Başka içinde bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir açacağım. İçinden iki tane hijyen setinden çıkan iki tane mendil var. Üstünde ice yazıyor ama ne anlama geldiğini pek anlayamadım. İçinde birkaç maske var. Evet arkadaşlar, odamıza geldik ve gerçekten çok güzel. Eğer fark ettiyseniz duvarda da çok güzel bir çiçek resmi var. Manzaraya bakalım derim.
Good morning. Ve işte Uludağ vlogunun ikinci günündeyiz. Dün 5 kere zirveye çıkıp aşağı kaydım. Kar topuydu, yemekti, eğlenceydi. O sırada çok yorulduğum için dün pek fazla vlog çekemedim. Camdan bakıyorum. Pek bir kayakçı yok ya da snowboard yapan. Çünkü sabahın erken saatleri olduğu için. Siz de görüyorsunuz. Ama uygun payı dedim.
O zaman görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, şu anda bir kızak kayma yerindeyiz. Bir kere kaydım, çok hızlı, tümsekler var. Uçuyorsunuz resmen. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bugün kayak kaydık. Çok yorulduk. Birazcık bir mola vermeye karar verdim. Gördüğünüz gibi elimde bir bardak var. İçinde de sıcak çikolata var. Ama çok sıcak olduğu için içemiyorum maalesef. Bugüne kadar gayet güzel geçti. Yarın son günümüz olacak. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, muhteşem bir kayak tatilinin daha sonuna geldik. İstanbul dönüş yolundayız. Uludağ'a veda ediyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.